Herkese selamlar, herkese merhabalar. 2023 tayfam nasılsınız? Ana kanalda yolculuğumuzu başlatmıştık biliyorsunuz. 7. haftaya kadar da geldik şaka bir yana. Nasıl gidiyor yaz kampı? Hiç öyle gözünü falan kaçırma. Hatta bir toparlan ya. Bu nasıl bir video izleme şekli Allah aşkına? Bir şöyle bir toparlan, bir kendine gel ya. Böyle bir yandan bir şeyler diyor yapıyoruz. Bir yandan böyle ne yapıyorsun? Bir kendine gel. Hadi kalk şöyle bir toparlan, bir şey konuşuyoruz şurada. Yaz kampı nasıl gidiyor? Bunu soruyorum. Cidden bunu soruyorum. Hani şu birinci haftamızda seninle bir şey paylaşmıştık. Bir video, uzun bir canlı yayında hani. 12 haftalık yol haritasını seninle paylaşmıştık. Yani resmen aldık elimize navigasyonları. Resmen bir konum girmiştik oraya. Demiştik ki ben İstanbul'da Galata Kulesi'ne gidiyorum dediğimde bana bir yol haritası çıkarmıştı. 12 haftalık bir yol haritası. Nasıl gidiyor bu yolculuk? Bazılarınız böyle mırın kırın ediyor ya. Vallahi kimse kusura bakmasın da buradaki boşluklar, buradaki gidişatlar yani bizi ilerleyen zamanlarda üzebilir tayfa. Evet, daha yolun başındayız. Haklısın. Çok yüklen falan demiyorum sana. Böyle işte sürekli çalış, kendini yor, böyle yıprat, böyle işte hiç kendini harcama, dinlenme günün olmasın falan demiyorum ki. Düzenli ve rutin bir çalışma istiyorum. Bu kadar basit senden tayfam. Lütfen ama lütfen. Ben 7. hafta planlarını ve bundan sonraki hafta planlarını bu şekilde paylaşmayacağım. Her 3 ayda bir 12 haftalık yol haritalarını seninle paylaşacağım. Twitch tarafında ara ara canlı yayınlara yine devam edeceğiz. Yine konuşmalar yapacağız. Hem de planlar üzerine saatlerce muhabbet edebileceğiz. Ama bu tarafta artık senden bunu istiyorum. Lütfen yap şu 7. hafta planlarını 8, 9, 10, 11. Çünkü her hafta düşen birileri var. Her hafta yeniden ayağa kalkan birileri var. Bunu bizim hafta planlarla değil, artık yol haritaları ölçmeni isteyeceğim. Aşağıda bu ilk hafta yaptığımız planların PDF'leri var. O PDF'lere ulaşmanı istiyorum ve oraya bir kez daha bakmanı istiyorum tayfam. Haydi. 3 ayın sonunda 1 Eylül 2020 geldi. Yani okullar açılmaya son bir hafta kala ki 6 Eylül civarında açılması planlanıyor. Biz artık o son bir haftamızı dinlenerek ne de güzel geçti şu yaz kampı ya, vallahi var ya dinlenmeyi hak ettim diyebileceğin bir şekilde bitirmeni istiyorum tayfam. Anlaştık mı? Haydi bakalım. O zaman başarılar diliyorum. VIP Fizik'le yeni kampa da katılmayı unutmayın derim. Görüşmek üzere. Güle güle.